Sürekli dizi, yani Regular Show normalden absürte saniyeler içinde geçebilen bir animasyon. Kendisi çocuk dizisi gibi
Yan kanala attı. Ciddi mi? Saniyenin bir de yan kanalı mı var? Benim niye haberim yok bundan? Saniye yan...
Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.
İnanılmaz bir acemilik.
Kanala abone olmak isterseniz tuşu aşağıda. Sizden gidecek bir internet kilobaytı yok.
I'm Jose Mourinho.
Ne bir para ödüyorsunuz ne bir şey var. O YouTube bak yarın bir gün var ya, YouTube paralı olacak ha. Benden duymadın.
Saniye... Saniyenin... Dün gece Bodrum'un... Saniye Hanım. O mu? Şöyle bir video var hocam. Şöyle bir şey bulabildim. Şu mu? Bir bak. Şu mu? Bu mu video? E tamam o zaman bunların ikisi de izlenir ya o zaman chat. Abi çayınızı kahvelerinizi. Al bakayım ya.
gözükse de aslında içinde yetişkinler için sayısız sahne içeriyor.
Hadi başlayalım.
Özellikle ilk sezonda bel altı şakalar yoğunluktayken daha sonra bunun azaltılmasının da bir sebebi var.
İki tane izleyeceğiz.
Dizi en başında yetişkinler için yapılıp Adult Swim'de yayınlanacaktı. Yani Rick and Morty'nin yayınlandığı yetişkinler için içerik çıkaran o kanala. Fakat bu kanalın sahiplerinden biri Cartoon Network'tü ve çocuk kitlesi animasyonu daha da popüler kılabilirdi. Bu yüzden dizideki birçok alkol ürünü soda veya benzeri tüketilebilir şeylerle gizlenmiş durumda. Ama daha da fazlası var. Mesela her bölümde soda içiyorlar fakat herkese açık bir alana gittikleri zaman Rigby sodalardan birini kese kağıdıyla içiyor. Yani topluma açık bir alanda alkol tüketilmesinin yasak olduğunu bildiği için onu gizliyor. Ve dizinin gerçekten sıkı takipçileri bu animasyonu biliyor.
Hmm.
Regular Show daha Regular Show olmadığı zamandan bu animasyon iki kişinin benzinlikteki gece vardiyasını anlatıyor. Kimseler benzinliğe uğramıyor ve iş saatinde çılgınca bir şey yapmaya karar veriyorlar. YouTube'un doğası gereği aşırı yumuşatılmış haliyle bazı kafa yapan kimyasal maddeler içiyorlar. Ardından kafaları geliyor, halüsinasyonlar görmeye başlıyorlar. Bu maddeyi ilk içen kişi Benson olarak bildiğimiz karaktere dönüşürken diğeri Mordecai'ye dönüşüyor. Zaten asıl animasyonda da bu animasyonda da Mordecai'yi seslendiren kişi serinin yapımcısı. Birebir aynı kişiler. Hatta Regular Show'dan sonra çıkan ve
Bir saniye, bunlar normalde insan, bunların ikisi met bağımlısı mıymış?
Regular Show'la aynı evrende geçen Close Enough'ta da böyle bir karakter var. Biraz tanıdık gelmiş olması lazım. Bu karakteri de serinin yapımcısı seslendiriyor. Peki yapımcının seslendirmesi mi olay? Hayır, bu da değil.
Oha.
Regular Show'daki park ve ev birebir bu dizide de var. Ev ilanlarında satılık evleri gösterirken görüyoruz. Ya da Rigby ve Mordecai'nin izlediği Ultimatum reklamına da bakabiliriz. Bu reklamda cheeseburger'ın içine cheeseburger'ın içerisine cheeseburger'ın içerisine konulan cheeseburger reklamı var ve bu klasik bir cheeseburger değil.
Çok karmaşıktı ama anladım.
Yapan firma Close Enough'ta da aynı şekilde bunu yapıyor. Ya da belirli bir meydan okumaya katılanlara verilen I'm Excellent şapkası da yine Close Enough'ta var. Biri meydan okumayı kazanmış ve şapkayı da giyiyor. Veya Benson'ın arabasını park halindeyken camını kırdıkları bir sahne de var. Daha fazlası da var ama videoyu böyle uzatmak istemem. O da akla şu soruyu getiriyor. Az önce gördüğümüz basit taslak bir animasyon dizideki bütün karanlık olayların farkına varmamızı sağlayabilir mi? Aslında parkta çalışan herkes bazı maddelerin etkisi altında mı? O yüzden mi açıklanamayacak bir sürü olay yaşıyorlar ve onları görüyorlar? Ben Doğukan Adal ve bugün Regular Show'un karanlık sansürlenen kısımlarına iniyoruz. Bundan sonra her pazar on yedi sıfır sıfırda yeni bir Adal videosu gelecek. Oyunlardan olsun, çocukluk dizilerinizden olsun bu tarz videoları istiyorsanız videoyu beğenerek algoritmaya destek olabilirsiniz.
Yol var sanatın gelir.
YouTube böyle çalışıyor. Bunu söylemekte mecburdum. Kusura bakmayın.
Canımsın. Hemen desteğimizi like atarak canımsın. Sürekli dizi.
Birinci kısım.
Sürekli dizi.
Gizlenen maddeler.
Regular Show yaş kısıtlamalarından dolayı aşırı kapalı bir dizi. O yüzden farklı inceleme alanları olarak videoyu böldüm ki daha iyi anlayalım. Regular Show evreninin nasıl oluştuğunu, karakterlerin arka hikayelerini ve sodaların dizi boyunca nasıl gizlendiğine kadar gideceğiz. Sodalar ve fazlası. Dizi boyunca buluşmalarda, iş sırasında herkesin soda içtiğini görebiliriz. Dizide bunların hepsi özellikle soda yazılı kutularda içiliyorlar. Düşünsenize, kutlamalarda bile sadece soda içen yetişkin insanlar var. Pek düşünemediğiniz gibi çünkü öyle bir şey olmuyor. Bunun sebebi yine Cartoon Network. Dizi çocuklar için sınıflandırıldığı için en ufak soru işaretine yer bırakmak istememişler. Yoksa yetişkinler hey bu bira içiyorlar lan bu çizgi dizi falan karışırlar diye garanti almak istemişler. Fakat bu buzdağının sadece gözüken kısmı. Benson'ı düşünün. Kendisi aşırı sinirli ve sürekli asabi biri.
Oğlum bu yani etkiliyor mu? Ben yani eski zamanlarda şey hatırlıyorum. Hatırlayanlarınız var mı bilmiyorum ama bu Pokemon zamanlarında vardı. Pokemon Go. Bir tane eleman şey demişti. Ben balbazarım deyip kendini havuzdan aşağıya atmıştım manyak herif. Ölmüştü, ondan sonra yasaklamışlardı mesela. Etkileyebilecek olsa muhtemelen onlar da etkiler ama bunun ne kadar garipmiş, biraz enteresan geldi. Ya bir takım yerler evet de yani soda olayı bu kadar her şeyde soda, çocuk Allah Allah niye soda içiyorlar falan diye düşünmez mi ya?
Fazla dengesiz bir karakter.
Ya ben düşünüyordum yani genellikle.
Quit fooling around! We're having an emergency meeting! Can't believe you can't even put in a simple light bulb. Just hold the ladder! I can't believe this! I told you idiots not to come! Does the word not not process into your thick skulls? What did I tell you about using the park phone? 'Cause you're fired! You
Bir de ben bir şey söyleyeceğim. Ben ben alkol içtiklerini düşünüyordum bu arada. Ben soda içtiklerini ben de yeni yakaladım. Ben mesela sodaya moda iç değil, ben durmadan içiyorlar ve alkolikler falan zannediyordum.
driving that car! So you had better clean this mess up starting now, or you're both fired!
Yarı bölümde.
Get back to work!
Why would you do that? Why would you light off all the fireworks before the biggest event of the year? You're fired! Stop singing or you're fired! Knowledge of scary movies.
Peki Benson neden bu şekilde? Büyük ihtimal kişiliği bu diyerek es geçtiniz ve buna adapte oldunuz. Fakat kendisi aslında bir bağımlı. Öyle bir bağımlı ki maddelerden uzak durduğu zaman asabi oluyor, kafayı yiyor. Hormonal değerleri zamanında bozulmuş ve vücudu bu maddelerden uzak durduğu sürece asabi bir kişiliğe bürünüyor. Hadi ama Adal, bu tamamen uydurmaca bir hikaye dediğiniz kısma geldik çünkü öyle değil. Olayların tamamen netleştiği kısım kanatçıya gittikleri kısım. Burası sıradan bir kanatçı. Ara sıra bölüm bölüp gidip burada kanat yiyorlar. Tamamen iş çıkışı için uygun, diğer insanların da gittiği kafa dağıtmalık bir yer. Fakat her şey aldıkları ekstra sosla başlıyor. Benson bu durumdan aşırı gerilmiş durumda. Fakat herkes ona diyor ki sadece bir kanattan hiçbir şey olmaz. Fakat Benson hayatı boyunca bağımlılıklarla yüzleşmiş bir karakter olduğundan kendini çok iyi tanıyor. Eğer bir kanat yerse devamı gelir. Yine de arkadaş çevresine güvenerek bu soslu kanatları yemeye başlıyor. Başlıyor başlamasına ama bırakamıyor. Herkesten fazla yiyor, herkesten fazla eğleniyor. Asabi tarafı birden yok oluyor ve o da Mordecai ve Rigby gibi başına belalar açıyor. Bu noktada kanatları da alkol gibi düşünmüş olabilirsiniz. Fakat hayır. Kanatlar alkolden çok daha kötü.
Hagi Wagi.
Kanatlar bazı maddelerin çocuk dizisinde sansürlenmiş hali. Anlarsınız ya. Çünkü kanattan sonra olmayan bir bataryayı kemik parçalarıyla çalmak veya yerler lavı aşırı ciddi bir halüsinasyon etkisinde oynamak apayrı bir durum. O kadar fena bir halüsinasyon etkisine giriyorlar ki Benson ertesi gün çölde tek başına uyanıyor.
What happened to me?
Evet, sizce bu durum
Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.
İnanılmaz bir acemilik.
Kanala abone olmak isterseniz tuşu aşağıda. Sizden gidecek bir internet kilobaytı yok.
I'm Jose Mourinho.
Ne bir para ödüyorsunuz ne bir şey var. O YouTube bak yarın bir gün var ya YouTube paralı olacak ha. Benden duymadın.
Benson'lık bir hareket mi? Sizce bu kadar kafayı bulabilir mi?
Oğlum ben Benson uyuşturucu bağımlısı bir amcık mıymış ya? Ben bilmiyordum.
Yöneticiyi kocaman bir park, kocaman sorumluluklar ve sürekli insanlara direteceği görevler. Nerede? Bir de şu var. Benson'ı bitik bir halde, soslara bulanmış bir halde buluyorlar. Sizce bu kişi fazla kanat yemiş ve baygınlık geçirmiş bir insana benziyor mu? Gerçi bir insan da değil. <laughs> Bir sakız makinesi. Neyse, anladınız. Bunlar basit bir kanat yemekten veya gıda zehirlenmesinden oldukça uzak durumlar. Kısaca bu kanatlar gerçekten normal bir kanat değil. Soslar gerçekten sos değil. Bunlar bağımlılık yapıcı maddeler. Bölümü detaylıca açıklamayacağım ama bölümün sonunda tekrardan kendisine soruluyor. Tekrar istiyor musun diye istemediğini söylüyor.
Şu bakışlara baksana, tam bir müptezelin bir bakışı. Tam bir bağımlının bakışı bu arada.
Yine aynı cümle. Ya bir taneden bir şey olmaz.
Evet.
Well, Oh, my head. Where? Oh, come on!
Sadece bu mu? Bu da değil. Peki Party Pete bölümünü hatırlıyor musunuz? Bölüm Mordecai ve Rigby'nin çatı katında buldukları kolalarla başlıyor. Bunlar sıradan kolalar değiller. Çünkü bin dokuz yüz seksen dört olimpiyatlarından seneler önce alınmış
Yıllanmış şarabı da kola olarak çevirmişler. Yıllanmış şarabı kutulara koyup kolayı çevirmişler. Çocuk dizisinde olsun.
yıllanmış kola kutuları bunlar. Mordecai ve Rigby bin dokuz yüz seksen dört senesinden kalan bu kolalara
Netleşiyor şimdi, netleşiyor, bekle.
hazine olarak bakıyor. Peki bu kolaların asidi bariz bir şekilde kaçmışken neden bu kadar değerli olabilirler ki? Basit bir kola, asidi kaçmış seksen dört yılından, atın gitsin. Ya da en önemli soru, kola yıllanabilir mi? Yo, bozulur. Yıllandıkça da daha da kötü olur. Yıllanan şey bir şarap mı viski mi artık ne olduğunu bilmesek de bu bir alkol.
Şarap.
Kesinlikle kola değil. Bölümün geri kalan kısımlarında bu güya asidi kaçmış kolalarla parti verebilirler
Büyük oyunu EBONİVON çözdü. Ebo hatırladı kardeşim.
mi sizce? Veremezler.
Hatırladı.
Ama onlar ne yapıyor? Partiye ikna edebilmek için bu kolalardan insanlara dağıtıyorlar. Parti yapıyorlar, kafayı yiyorlar, kafayı buluyorlar. Demek ki bu da sıradan bir kola değil.
Başka kim büyük oyunu çözer sence? Tabii ki de annen dostum. Yakaladın mı? O esprimi yapmak istiyordun. Buradaki kas adamı şakasını yapacaktın.
Daha önemlisi bu bir kola değil. Özellikle Regular Show, Regular Show olmadığı zamandan bu animasyonun değerini şu an anlamış olmanız lazım. Çünkü bu bariz bir şekilde madde atıp kullandıkları ve başka şeyler
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Şaka maka tamamdır. Alkolleri çocuklar etkilenmesin diye sodaya çevirdiniz. Hadi eyvallah da oğlum anancılığı yapan bir adam vardı ya. Anancılık yapıyordu oğlum adam. İlk anancılığı mesela ben kas adamdan belki öğrenmiş olabilirim. Mesela kutsal bir değer olduğunu mesela orada o öğretti mesela ilk bana. Biz onun valla şakasını yapıyorduk. Regular Show izleyenler ne yaptın bugün annen falan diyordu herkes yani. Ne haber müdür? İlk korku filmim. Aynen mesela bunlar. Bunlar daha kötü değil mi kanka? Bence daha kötü. Bilmiyorum, bana öyle geliyor en azından.
gördükleri bir video. Ama günün sonunda baktığın zaman Cartoon Network'ta yayınlanabilecek bir şey değil. Yayınlayabilmeleri için sansürlemeleri gerekiyor. Çünkü çocuk kitleyle beraber daha da yaygın, popüler
Annen değil annem diyor. Hayır, arada sırada meze diyor bunları, annen diyor. Rezil pis kokan, etrafta dolaşan hayvan kimdir bil bakalım. E, hangisidir dostum? Tabii ki de annen falan bilmem ne diyordu. Ben hatırlıyorum annem de diyor da bir ara annen diyordu ama.
bir dizi haline gelebilirler.
Annem mi diyor? O zaman ben onu anancılığa, o zaman ben kötü bir çocukmuşum. Ben bayağı bildiğim pislik rezalet bir çocukmuşum o zaman çocukken, bilerek ben annen olarak ben çeviriyormuşum o zaman. Her şeyi yanlış hatırlıyorum o zaman. Yapacak bir şey yok.
Hiçbir şekilde risk almak istemiyorlar. Günün sonunda bu yüzden Cartoon Network'e sansürlüyorlar. İyi mi olmuş? Bence iyi olmuş.
Bir şey söyleyeceğim beyler. Kaç kere böldüm, özür dilerim de. Annem demesi daha saçma değil mi ya?
Adam kendi anne... Bu daha da iğrenç oğlum. Keşke annen deseymiş ya. Annem dese daha berbat değil mi? Kendi annesini meze etmeyi öğretmiş oluyor o zaman. Daha rezil bir şey değil mi bu? Şu an oğlum konuştukça daha da... Neyse ben video izliyorum ya.
Ama bunların farkına varan bir kısım da istiyor ki Regular Show tekrardan çıksın, Adult Swim'e çıksın ve deli gibi her şey bariz bir şekilde yenilip içilsin. İşler üçüncü sezonun on ikinci bölümünde çok daha karmaşık bir hale geliyor. Bizim avanaklar basit bir ampulü bile takamıyor. Benson bu işi devralıyor. Ardından merdiveni bile tutmadıkları için Benson yere çakılıyor ve bilincini kaybediyor. Kovulmamak için Benson belki aldığı darbeyle beraber bütün olayları hatırlamayacağını düşünerekten onu dairesine götürüyorlar. Bir bakıyorlar karşı dairede Audrey çıkıyor ve Benson'la yaptıkları plandan, partiden bahsediyorlar. Rigby ile de Mordecai diyorlar ki tamam, bu bayılmış adamı havalı gösterelim, partiye katılalım. Kadın çok istiyor. Partiye gidiyorlar, Benson'ı kendileri
Slash to Benzon'un amı götü daha.
yönetiyorlar. Hatta Audrey'nin eski sevgilisiyle bir müsabakaya giriyorlar. O müsabakada acı yeme yarışması. Orkun Işıtmak tarzı en acıyı yiyip de delirecekler. Tabii Benson uyanık olmadığı için, bilincini kaybettiği için ağzına ne tıkarlarsa yutuyor. O da yetmiyor, dünyanın en acı biberini yiyorlar. Hiçbir
Bu bölümü hatırlıyorum. Bu bölümü efso bir bölümdü, hatırlıyorum bunu.
şey olmuyor. Benson kazanıyor gibi duruyor. Fakat ardından Audrey'nin eski sevgilisi bambaşka bir karışım yapıyor. Diyor ki bunu için bakalım, asıl zafer bu. İçiyorlar içmesine fakat hiçbir acısı yok. Diyorlar bu acı bile değildi yani, bu ne oluyor ki? Ardından içtikleri şeyin bir kafası geliyor. Bambaşka görseller görüp kafayı yiyorlar ve günün sonunda bütün bu imgelerin ardından bir anda parkta kendilerini buluyorlar. Sabah olmuş ve hiçbir şey hatırlamıyorlar. Orkun Işıtmak'ta böyle oluyor mu? Eh, hiç sanmam. Ne olduğunu siz anladınız. Çocukken izlediğimizde hiçbir şey anlamıyorduk. Ama alttan alttan neler neler izlemişiz. Acının etkisiyle kafayı bulduklarını düşünmüşüz. Ama o acı değilmiş bile. Acı olmayan acı mı olur? Sonra bazı sitelerdeki yorumları okuyup bölüm hakkında ne düşündüklerine bakmak
Oğlum bütün Regular Show'daki ekip yani uyuşturucu bağımlısı mıymış?
istedim. Bakın mesela ne kadar masum. Canı acı çekmiş.
Harbiden gizli FETÖ mesajlarını Adal çözmüş yalnız. Yakalamış, onu keşfettim.
Yani gizlemeseler canı neler çekecek. Öyle bir sıkıntı <laughs> var. O yüzden de gidip de gizlemeleri en olası şey. Ya da kanat bölümünü düşünün. Birazcık olayı anlamışlar ama tam da anlayamamışlar. Kimse tam olarak adını koyamamış. Peki Benson bu bağımlılıkları nasıl kazandı ve kendisi neden bu kadar asabi? Benson aşırı kavga edilen bir aileden geldiğinden dolayı babası sürekli bağırıyor, kardeşi bağırıyor, annesi bağırıyor ve kendisi sürekli olarak bu kargaşanın içerisinde.
Bu yüzden de bunlardan kaçabilmek için bu sos bağımlılığına kadar gidiyor. O yüzden dizi boyunca Benson'ın bu alışkanlıklarını görüyoruz. Hepsi ailesinden dolayı. Böylelikle karakterlerin arka hikayelerine ve yavaş yavaş da Regular Show'un asıl hikayesine doğru kaymaya başladık.
Sürekli dizi. İkinci bölüm. İlker dört yüz kırk dört.
İkinci kısım. Karakterler ve son.
Kaslı yetimiz Skips.
Hadi bakalım.
Kendisi kaslı ve bayağı da uzun bir zamandır yaşıyor.
Geliyor.
Kendisi dizinin başında beş yüz iki yaşında. Aynen. O yüzden dizi boyunca bunu önceden gördüm diyerek Rigby ve Mordecai'ya tüyolar verip duruyor. Hikayesi on sekizinci yüzyılda başlıyor. Kendisi liseli bir öğrenci. Koruyucuları bile aslında aynı lisede onunla eğitim görürken görebiliyoruz. Skips'in o sıralarda adı Volks ve Mona adındaki bir kadına aşık oluyor. Sürekli dersleri ekip beraber takılıyorlar. Fakat mezuniyette kötü karakterlerimizden biri Skips'le mücadeleye tutulduğunda Mona yıkıntıların altında can veriyor. Fakat
Hayır! Ölmüş! Sıkıntı yok. Sodaların üzerine sadece alkol gibi gözükmesin diye soda ve masmavi yapın.
Fakat Skips bu karakteri yenemediğinden dolayı daha sonradan onunla mücadele edeceğini de biliyor. Koruyucuların dediğine göre yıllar sonra dünyaya gelecek ve Skips'in de dünyayı koruması lazım. O yüzden başka bir isimle beraber onu dünyaya yollamaları gerekiyor. O da Mona'yla geçirdiği anıları aklına getiriyor ve sürekli olarak dersleri nasıl ektiklerini, skiplediklerini hatırlayarak ismini Skips yapıyor. Kas adam. Babası aslında bir tır şoförü ve sürekli olarak babasıyla vakit geçiren küçük bir çocuk kendisi. Babası aşırı kaslı ve her gün spor salonuna gidiyor. Bir yandan da sporunu yapıyor ama günlerden bir gün ne kadar güçlü olsa da birden eli kayıyor. Ağırlığın altında ezilmesin diye bizim kas adamımız koşup ağırlığı kaldırırken, babasına yardım ederken birden bütün kasları ortaya çıkıyor. Herkes şaşırıyor. Nasıl olduğuna inanamıyorlar. Böylelikle kas adam vücut geliştirme turnuvalarına katılıyor, madalyalar alıyor. Fakat istediği şey
Kardeşim bir saniyede Sibam set oldu.
tam olarak bu değil. Kendisi ardından yeme yarışmalarına gidiyor. Yemek yeme yarışmalarındaki ödülleri toparlamaya başlıyor. Günün sonunda da yaşadığı karavanı bu yemek yeme yarışmalarından birinde kazanıyor. O zamandan beri de parkta karavanında yaşıyor. Çak Beşlik Hayalet'le tanışma hikayeleri de liseye dayanıyor. Çak Beşlik Hayalet
Tuna Tavus'un lore işte bu kanka. Bu harbi tam o lore.
gerçekten popüler bir karakter. Kendisi kıskanıyor. Yarış yapmak istiyor ve ona ne kadar üstün olduğunu gösterecek. Kafa kafaya aşırı çekişmeli bir yarış yapsalar da kas
Oğlum bir saniye bekle. O zaman bunların hepsi böyle uyuşturucu bağımlısı ve manyaksa bu ne haber müdür diyen adam da o zaman uyuşturucu baronu, o gelen o mafyatik şey de o mu?
Acaba organize polis mi oradaki gelen de o zaman hikayede? Muhtemelen buna çıkıyor o zaman.
Adamın direksiyonu elinde kalıyor. Ardından iki araba çarpışıyor
Oğlum has siktir oğlum, puzzle'ları oturt chat, puzzle'ları oturt.
ve önlerindeki dev kayaya doğru gitmeye başlıyorlar. Kurtulmak için ikisi de arabadan atlıyor ve patlama oluşuyor. Kas adam patlamanın açtığı kratere doğru düştüğü zaman Çak Beşlik Hayalet ona elini uzatıyor ve onu kurtarıyor. O zamandan beri de hep en iyi arkadaş kalıyorlar. Gelelim Rigby ve Mordecai'ya. Bu ikili küçüklüğünden beri beraber. Rigby'nin öyle bir ailesi, o kadar baskıcı bir ailesi var ki. Küçük kardeşinin boyu ondan uzun, ailesinin boyu ondan uzun. O küçücük, çelimsiz bir rakun. O yüzden ailesi onu pek sevmiyor. Bu yüzden de kendini bildi bileli Mordecai adındaki bir arkadaşı da var. Bazı kişilere göre de bu şöyle bir olay. Rigby o kadar dışlanıyor ki bazı hayali arkadaşlar edinmek zorunda kalıyor. O da Mordecai oluyor. Aslında Rigby'nin etrafında yaşadığı olayları farklı şekilde görmesini de bir izliyor olabiliriz. Fakat bunları bir kenara bıraktığınızda bu ikili her yere beraber gidiyorlar. Aynı okulları
Oğlum tam böyle olayları çözermiş gibi oğlum, ondan sonra çözemiyorum ya.
okuyorlar. Yaptıkları her şey birebir aynı. Fakat iş okul kazanmaya geldiğinde Mordecai okulu kazanırken Rigby kazanamıyor. Rigby ne yapıyor? Başarı mektuplarını değiştiriyor. Kendisinin başarısızlığını Mordecai'nin posta kutusuna koyuyor. Kendisi de zaten Mordecai'nin okula kabul edildiğiniz mektubunu alıyor. Böyle olunca da ikili hiçbir iş bulamayınca parka gidip çalışmaya başlıyorlar. Oradaki ayak işlerini yapıyorlar.
Ebo unuttu.
Gelelim Regular Show evreninin en güçlü ve en önemli karakterlerinden bir tanesine. Pops. Pek güçlü
Bu Pops böyle manyağın biriydi. Ben öyle hatırlıyorum ya. Böyle değişik bir sesi vardı böyle. Ne yaptınız bu bu, bu kendi kendine takılan. Acaba en büyük müptezel bu mu? En büyük müptezel bu olabilir bak. Belki çıkabilir.
gibi gözükmeyen, çok şapşal, çok iyi bir insan.
Aynen bu Bonnie gibi bir şeydi ya bu.
Bu kadar iyi olmasının
Bonnie'ydi oğlum bu. Aynen harbi bu filmdeki Bonnie'ydi ya.
bir arka hikayesi var ve evrenin döngüsü de tamamen bu hikayeye bağlı.
Kendi halinde. Baron Niyazi.
Pops'ın babası yıllar yıllar önce oluşan bir meteor yağmurunu incelemeye gidiyor. Oradaki meteorları incelerken bir yeni meteor daha düşüyor. Babası şanslı gününde olduğunu düşünüyor. Meteorun yanına gittiğinde ise ne görüyor? Pops'ın küçük bedeni. Ama kendisi o kadar yaşlı duruyor ki babalık anlamındaki Pops ismini ona uygun görüyor. Pops'ın yanında da bir tane parşömen var. Bu parşömende de bütün hikaye yazılı. Evrenin oluşumunu sağlayan büyük patlamayı oluşturan bir olay var. İki kardeşin savaşı. Kardeşlerden bir tanesi saf iyilik doluyken bir tanesi saf kötülük dolu. Birbirlerinin birebir zıttılar.
He?
Birbiriyle anlaşamıyorlar. İdeolojileri tamamen birbirine ters. Bu yüzden de her evrenin Yaratılışından on dört milyon yıl sonra tekrar savaşa tutuluyorlar ve savaşlarından evren tekrar oluşuyor ve on dört milyon yıl sonra tekrar savaşıyorlar. Aslında Regular Show evreni de tamamen döngü içerisinde tekrarlayan bir dizi. Bu döngü sürekli devam ediyor. Pops her seferinde küçük bedeniyle dünyaya meteor olarak düşüyor. Babası dediğimiz kişi onu alıyor, evlatlık ediniyor. Fakat bu döngü Pops'ın genlerinde kazılı bir şekilde durduğundan Pops genlerinden kaçamıyor. Babası işiyle çok meşgul bir adam olduğundan dolayı kendisine bir teleskop alıyor. Kendisi teleskopla yıldızları izlemeye bayılıyor ve her yirmi beş yılda bir lollipop gezegeni onun ilgisini çekiyor. Onun bir lollipop gezegeni olduğunu bilmiyor. Ama yine de her yirmi beş yılda bir onu izleyip heyecanlanıyor.
Bu tamam lan, bu da balici işte amına koyayım. Bu tribe girmiş. Tamam, çözüyoruz abi olayları yavaş yavaş, bekle bu.
Ve bu Lollipop gezegeni de aslında iki kardeşin savaştığı yerin ve evrenin tekrar oluştuğu o gezegen. Ardından tüm durumları babası Pops'a açıklıyor, kendisi eğitim alıyor ve evrenin
Tamam. Tamam, ekibin torbacısı bu. <laughs> Bunu bulduk amına koyayım. Bunu içeri atacağız aynen.
bu nihai kaçınılmaz savaşında kendini buluyor.
Tamam oğlum, şöyle her bütün video için yirmi dakikada bunu aldım.
Zaten tüm bu gerçekleri öğrendikten sonra Pops o kadar iyi kalpli biri ki dövüşmeyi reddediyor. Arkadaşlarının öleceğini, tekrardan evrenin resetleneceğini kabullenemiyor. Kendini sadece ağlamaya veriyor. Bütün herkesin anılarının silineceği ve bütün arkadaşlıkların son bulacağı ona fazla geliyor. Bu yüzden de Blue Ray karakterimiz gidip de bütün karakterlerimizin hafızalarını C D'lere koyuyor. Ardından parkın içerisine bunu gömüyorlar ki daha sonradan bu anıları hatırlayabilsinler. Tabi hızlı bir özet geçtiğim için şu an parkın uzayda olduğu kısmı atladığımı da size söylemem lazım. Her şeyin merkezinde park olduğundan dolayı bütün park sakinleriyle beraber parkı uzaya çıkarıyorlar. Lollipop gezegenine gidiyorlar ve Lollipop gezegeninde Pops'ın ataları onu karşılıyor. Pops'tan önce onlar varmış ve evrimleşe evrimleşe Pops'u oluşturmuşlar. Tabii ki saf iyilik olduğu gibi bir yandan da saf kötülük ortaya çıkmış ve böylelikle ikiye bölünmüşler. Ve savaş o zamandan beri devam ediyormuş. Bizimkiler gidiyor. Olayları değiştirebileceğini, Pops'ın yanında
Oğlum ekibin en böyle garip pasifinin sen hikayesine bak, nasıl bir lore varmış ya bunun.
olabileceğini
Oğlum ben bunu bu kadar derin bir karakter olarak düşünmüyordum. Ben bunu sıradan böyle bakkalda takılan, arada sırada gelip bir boş atıp giden eleman gibi görüyorum. Bu neymiş ya?
düşünüyorlar. Fakat önceden de böyle olmuş. Sayısız defa gelmişler, sayısız defa yenilmişler.
Baron Niyazi'ye bak.
Ve bütün bu savaşların ardından evren kendini resetlerken tek patlamayan, tekrar oluşmayan yer bu Lollipop gezegeniymiş.
Derin Pops.
Ardından Pops ve kardeşi savaşmaya başlıyor. Kardeşi aşırı nefret dolu, her şeyi yeryüzünden silmeye and içmiş bir canlı. Öfke dolu, hile dolu, adaletsiz. Savaş sırasında ilk sezonlardan veya öbür sezonlardan birçok karakter de bu savaşa yardım ediyor. Hatta bir noktada evrenin tekrardan oluştuğunu görüyoruz. Bizi ta ilk bölüme, Power'a atıyor. Her şey ilk bölümde olduğu gibi gelişirken Rigby birden hatırlıyor. Diyor ki biz bunları önce de yaşadık.
Rigby hatırladı.
Sonra Mordecai'yle Blu-ray C D'lerini buluyorlar ve Mordecai da hatırlıyor.
Hatırladı.
İlk bölümü hatırlarsınız. Sihirli bir klavye vardı ve o klavyeyle beraber savaşa gidiyorlar ve Pops'a daha fazla cesaret veriyorlar. Pops da fark ediyor ki tüm döngüyü kırmanın ve arkadaşlarını kurtarmanın tek yolu kendisini kardeşiyle beraber feda etmek. Kardeşiyle beraber bir yıldızın içerisinde patlayarak yok oluyor. Böylelikle evren on dört milyar yıllık döngüsünü kırmış oluyor ve devam ediyor. Böylelikle bu güzel seri sona eriyor. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim.
Teşekkürler. Öyle güzel bir video yaptığın için.